Değerli arkadaşlar, Ankara'dan merhabalar. 16 milyon 600 bini aşkın emeklinin önümüzdeki Ramazan bayramı münasebetiyle ödenecek ikramiye çok sayıda emekli dostumuz merak ediyor. Ben bu konuya girmeyi istemiyordum çünkü daha erken. Ancak o kadar çok sayıda emekli dostumuz aradı ki ya hocam bayram ikramiyesi 5000 olacak, 8000 olacak, 9000 olacak diye sağda solda televizyonda, medyada sürekli bunlar yer alıyor. Bunlar gerçek mi, doğru mu? Değerli arkadaşlar, Ankara'dan sesleniyoruz size. Kulis bilgisi olsun, gerçek bilgi olsun. Bunun kaynağı neresi? Ankara'dır. Neresidir? Meclistir, AK Parti Genel Merkezi'dir, Çalışma Bakanlığı'dır. Bunun dışındakilerin zaten kulis milis olması elbette ki sizin takdir etmeniz lazım. Aklı mantığı olan herkes bilir bunu. İkinci olarak hükümetin zaten bir orta vadeli programı var, ekonomi yönetimi var, ortada bir realite var. İsa Karakaş olarak ben isterim ki emeklerimize 3000 5000 ikramiye ne ki ya? Emeklinin dişinin kovuğunu doldurmaz. Yani benim kendi temennim olsun 15 bin, 20 bin, 30 bin olsun ikramiye. Ancak ortada gerçekler var. Kalkıp da oturduğumuz yerden müneccimlik yapıp sallamanın bir alemi yok. Çünkü emeklileri kandırmanın, emeklilerin umuduyla uğraşmanın bir anlamı yok değerli dostlar. İsa Karakaş olarak zaten karşılaştırın. Asgari ücrettir, emekli zamlarıdır. Bakın dediklerimizde herhangi bir abartı olmuş mudur? Ya aynen olmuştur ya da çok yakın bir şekilde olmuştur. Neden? Çünkü biz buradan çok sıkı bir şekilde takip ediyoruz değerli arkadaşlar Ankara'dan. Evet. Bayram ikramiyesi ile ilgili ortada bir taslak var mı? Yok değerli arkadaşlar. Ancak dillendiren rakamlar var. Dillendirilen rakamlar var. Ancak bu rakamların iç açıcı olmadığını ben gazetemde yazdım. Ve gerçekten de iç açıcı olmadığını söyleyebilirim. Ramazan bayramı geldiği zaman bakın not alın değerli arkadaşlar. Söylediklerimi yine not alın. Aynen asgari ücrette not alın demiştim ya, emekli maaşlarında not alın demiştim ya. Bayram ikramiyesinde de not alın. Dolayısıyla umut tüccarlarına kanmayın. Herkes böyle çok güzel haberler ister, pembe haberler, ama öyle bir şey yok. 16 milyon 600 bin emekli ve bunların tamamına ikramiye ödenecek. İkramiye kime ödenecek? Eğer kişi yaşıyorsa, kendisi yaşlılık aylığı alıyorsa, malulük aylığı alıyorsa tam ikramiye verilecek. Hak sahibi ise, dul yetimse hisseler oranında verilecek. İş kazası ise oran neyse ona göre ödenecek. İkramiye bu şekilde ödeniyor. Artık bunu biliyor olmanız gerekiyor. Şimdi ikramiye 3000 TL değil mi? Ne kadar olacak?
Evet değerli arkadaşlar, ekonomi yönetimi ısrarla hedef enflasyon diyor. Hedef enflasyon arkadaşlar. Bilmiyorum geçmişte %50 olmuş, %60, kimin umurunda ya? Kim bakıyor bunlara? Kimsenin umurunda değil. Hele ki Ocak ayında enflasyonun %5.03 gelmesi daha da hükümetin 2025 yılında ekonomi yönetimiyle birlikte işi çok daha sıkı tutacağını söyleyebiliriz ve bütün kulis bilgileri bu yönde. Çünkü 2025 yılında işin daha da sıkı tutulması söz konusu. Hükümetin orta vadeli planındaki hedefi ne kadar? %21 enflasyon. Hedef %21. Ancak bu %21 nasıl ki ilk halinde %17, %21'e çıkarıldı. Sadece Ocak ayında %5 olduğu için %21'in tutmayacağı aşikar. Dolayısıyla konuşulan rakam %25 civarı bir artış ikramiyede. Yani en düşük belirlenecek olan rakam 3500 TL ve en yüksek oran 3750 TL civarında rakamlar konuşuluyor. Belki Cumhurbaşkanı son anda işe girip biraz daha şartları zorlayıp maksimum 4000 lirayı ya bulur veya bulmayacak bayram ikramiyesini. Bunun üzerinde bayram ikramiyesi hayal kurmayın. Bilmem Adana'dan, bilmem Manisa'dan, bilmem İstanbul'dan, oradan buradan oturduğu yerde müneccimlik yapıp 7 bin lira, 8 bin lira olacak, şöyle olacak, böyle olacak. Keşke olsa ama böyle bir durum yok değerli dostlar. Dolayısıyla ikramiye göreceksiniz 3500, 3750 en kuvvetli rakam çıkıyor ortaya. En fazla 4000 lirayı bulacak. 4000 lirayı geçmeyeceğini kesinlikle söylüyorum. Bunu not alın. Ve ikramiye tamamen zaten bütçe dengeleri de göz önünde bulunduruluyor. Çünkü devletin kasasından ödenecek, SGK'nın kasasından değil ve bütçedeki durumlar ve ekonomi yönetiminin sıkı para politikası kesinlikle ekonomi yönetimi 4000 liranın üzerine bir rakama izin verilmeyeceği konuşuluyor değerli arkadaşlar. Benim beklentim bütün bu analizden hareketle en fazla 3750 lira civarında bir rakam olabilir. Evet haklısınız, 3750 olsan olur, 5000 olsan olur, 10.000 olsan olur. Buna kim ne yapacak? Elbette ki bir pazar parası bile değil. Ama gerçek bundan ibaret değerli dostlar. Hocam emekliliğim geliyor. Bilmem 2024 emeklisiyim, 2025 emeklisiyim. İkramiye alacak mıyım, almayacak mıyım diye soran değerli dostlarımız var. Onların da sorularına cevaben 28 Şubat tarihini kaçırmadığınız sürece, yani 28 Şubat tarihinde dilekçeniz SGK'ya intikal etmişse en geç Elbette ki bayram ikramiyesi alacaksınız. Bayram ikramiyesi sadece Ramazan ayında artırılacak ve Kurban Bayramı'nda da artırılmayacak bizim edindiğimiz kulis bilgisi. Maksimum tavan 4000, bizim beklentimiz 3750, en düşük rakam 3500 lira olduğunu söyleyebiliriz. Değerli dostlar, Ankara'da çok güzel gelişmeler var. Özellikle işçi sendikalarının bir araya gelerek işçilerin haklarını savunmak için toplu sözleşme, kamu çerçeve protokolü ile ilgili süreçler devam ediyor. Bunu takip ediyoruz. 700 bini aşkın kamu işçisini ilgilendiriyor. Özellikle sağlık çalışanları büyük ağırlıkta. Bunlarla ilgili olan gelişmeleri çok sıkı bir şekilde takip ediyoruz. Neden? Bu toplu sözleşme bütün memurları, emeklileri, herkesi ilgilendiren bir sözleşme. Neden? Çünkü hükümetin burada özellikle vereceği refah payı ve oran önümüzdeki Temmuz ayındaki bütün emeklilere refah payı verilecek mi, verilmeyecek mi, iyileştirme olacak mı, olmayacak mı, memurlara bir iyileştirme olacak mı? Onun bir göstergesi olacak, bir meşalesi olacak, bir gösterge gibi olacak. Hükümetin ne yapacağı ortaya çıkacak. Ama ben şunu söyleyeyim, hükümetin dediğim gibi buradan Ankara'dan edindiğimiz izlenim 2025 yılını çok sıkı bir şekilde tutalım. 2026'dan itibaren seçim süreci yaklaşınca yavaş yavaş kesenin ağzını açalım modunda olduklarını görüyoruz değerli arkadaşlar. Bütün izlenimler, bütün kulis bilgileri bu yönde. Değerli dostlar, Ankara'dan selam ve sevgiler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gerçekleri her zaman için bizden en güvenilir bir şekilde gerçek SGK'da çalışmış, SGK'da çalışmış gerçek bir baş uzman olarak bizden öğrenebilirsiniz. Hayırlı günler diliyorum.